Herkese merhabalar. Bugün sizlere doğumu kolaylaştırmak için neler yapacağınızdan bahsedeceğim. Aslında bundan önce bir aylık bebeğin gelişimi ve gelişimini desteklemek için neler yapılması gerek bu videoyu paylaşacaktım. Ama şöyle bir durum oldu. Bir anne benim tavsiyelerimle güzel ve kolay bir doğum geçirdiği için bana bir teşekkür mesajı atmış. Ben de bu mesajı Instagram'da hikayelerimde paylaşmıştım. Daha sonrasında gebelerden de çok istek geldi. Bize de anlatın diye. Şimdi herkese anlatıyorum. İyi dinleyin. Bu arada sesim biraz çatallı ve e, hasta gibiyim. Sanırım soğuk su içmekten. Lütfen e, buzlu ve soğuk sular içmeyin. Doğum anında da aslında doğumunuzun kolay geçmesi için yapabileceğiniz şeyler var. Ama bunun öncesinde gebelikte neler yapabilirsiniz onlardan bahsetmek istiyorum. İlk yapmanız gereken şey düzenli egzersiz. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz yoksa, gebeliğe bağlı riskli bir gebeliğiniz yoksa, doktorunuz egzersiz yapmanızda herhangi bir sakınca görmüyorsa mutlaka sağlıklı olan gebelerin hepsi gebelik döneminde egzersiz yapmalı. Şimdi gebelikte yapacak olduğunuz bu egzersizler size ne gibi faydalar sağlayacak? Önce doğuma yönelik faydalarına bakalım. Gebelikteki faydalarına çok fazla değinmeyeceğim. Çünkü şu an konumuz sonuçta doğumu kolaylaştıracak şeyler. Doğumunuzun daha kısa olmasını, daha kolay olmasını, ayrıca doğumda atılan kesi dediğimiz epizyotomi kesilerine ihtiyacın azalmasına yardımcı oluyor. Bunun yanında daha rahat uyumanızı, stresten uzak olmanızı, kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlıyor. Sağlıklı olan tüm gebelerin gebelikte en az üç gün, yarım saat ya da kırk beş dakika periyotlarla egzersiz yapması gerekiyor. Gebeliğin beşinci ayından sonra da uzun süre ayakta kalınan ya da uzun süre e, sırt üstü yatılarak yapılan egzersizlerden kaçınmanız gerekiyor. Çünkü bebeğiniz büyüyor, baskı artıyor. E, sırt üstü yattığınızda nefes alışınız zorlanabilir. Ayakta kaldığınızda da belinize ağrı olabilir, kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Egzersizler konusunda mutlaka da yardım almanız gerekiyor. Çünkü yanlış bir hareket yaptığınızda vücudunuza zarar verebilirsiniz. Egzersizlerinizi açık havada yapmaya dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kapalı ortamda yapılan egzersizler sizi bunaltabilir. Bunun yanında egzersiz yapmadan önce mutlaka yarım saat önceden bir meyve yemeniz gerekiyor. Çünkü o esnada kan şekeriniz düşebilir ve kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Ayrıca egzersiz yaparken mutlaka ve mutlaka kendi vücudunuzu dinlemelisiniz. Yani nasıl dinlemeniz gerekiyor? Diyelim ki kendinizi yorgun hissediyorsunuz, yapamayacak gibi hissediyorsunuz. Bu durumda ara vermeniz ve dinlenmeniz gerekir.
Evet, egzersizlerin bize faydası var ama sen bize ne yapacağız onu söyle diyorsunuz. Önce egzersizlerin isimlerini söyleyeyim size. Bu egzersizleri de Instagram'da hikayelerimde paylaşırım. Oradan bakabilirsiniz. Hareketler nasıl yapılıyor bunları paylaşayım. Şöyle ısınma egzersizleriyle başlamanız gerekiyor ve soğuma egzersizleri yapmanız gerekiyor. Mutlaka egzersize başlamadan önce beş dakikanızı ısınmaya ayırmanız gerekir. Bunun yanında nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Çünkü doğum anında nefesinizi kontrol etmeniz gerekir. Kegel egzersizi yapabilirsiniz. Bunun yanında germe egzersizleri yapabilirsiniz. Çünkü kaslarınızı çalıştırmanız ve esnetmeniz gerekiyor. Bu egzersizleri deneyebilirsiniz. Bu egzersizler hangileri ben sizlere örnek olarak vereceğim. Ben egzersiz yapamıyorum ama düzenli yürüyüş yapıyorum diyorsanız, bunun size faydasının olup olmayacağını merak ediyorsanız tabii ki de faydası olur. Gebeliğin başından itibaren yapılan düzenli yürüyüşler sizin doğumunuzun daha kolay geçmesine yardımcı olur. Hiç egzersiz ve yürüyüş yapmayan birisine nazaran tabii ki de. otuz dakika ya da kırk beş dakika arasında değişen periyotlarla yürüyüşler yapabilirsiniz. Ama yürüyüşlerinizi açık havada yapmaya özen gösterin. Ayrıca yaptığınız çömelme egzersizleri de bebeğinizin kanala daha rahat inmesini, çünkü yer çekiminden de destek alıyor, buna yürüyüş de dahil, bebeğinizin kanala daha rahat inmesini sağlıyor. otuz yedinci haftadan sonra ya da otuz altıncı haftadan sonra erken doğum tehlikeniz yoksa, yavaş yavaş yalancı sancılarınız başladıysa mutlaka evde çömelme, sırt masajı, ılık duş alma yapmalısınız. Bunları yaparken yanınızda birisi bulunsun. Çünkü bunların, bunlar doğumun başlamasına yardımcı oluyor bu egzersizler. O yüzden yanınızda mutlaka birisi varken bu egzersizleri de uygulayabilirsiniz. Egzersizleri yaparken acaba bu egzersiz doğumumu başlatır mı kaygısına, stresine lütfen girmeyin. Çünkü yaşadığınız korku ve stres sizi rahatlatmaz. Aksine sizin daha çok gerilmenize, daha çok kötü etkilenmenize neden olur. Doğumunuzun kolay olmasını istiyorsanız odak noktanız bebeğiniz olsun. Ee, dışarıdan gelen sesler, dışarıdan gelen söylentilere kulağınızı kapatmanız gerekiyor. Bebeğiniz zaten kendini e, dünyaya gelmek için hazırlıyor ve kanala giriş yapıyor. O yüzden e, çok endişe etmeyin. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım düşüncesine çok fazla girmeyin. Cesaretli olun, nerede ne yapacağınızı bilin e, ve mutlaka bir destek alın, bir eğitim alın. Bunların size faydası çok fazla olur. E, İlla ki eğitimden kastım işte yapılan ücretli, pahalı pahalı eğitimler değil. En ufak bir kafanızdaki soru işaretlerini bile birisiyle paylaşabilirsiniz. Bir sağlık çalışanıyla. Ya da diyelim ki işte bir konuda kendinizi eksik hissediyorsunuz. Sadece o konuda eğitim talep edebilirsiniz. E, Korkunuz varsa korkunuzu yenmek için ki benim e, YouTube kanalımda çektiğim e, kısa kısa, çok fazla uzun değil, yarım saat kırk dakikalık videolar değil. Genelde yirmi yirmi beş dakika, çok da üzerine çıkarmıyorum. Bu videolar bile e, sizin bir nebze olsun rahatlamanıza yardımcı olur. O yüzden e, attığım videoları da dinleyebilirsiniz. İlla dediğim gibi hani paralı bir eğitim almanıza gerek yok ki zaten e, bana yazan herkesin, kafasında soru işareti olan herkesin e, sorularını ben cevaplıyorum. Onun üzerine bu videoları dinleseniz de yeterli olur. Ama diyorsanız ki hayır ben e, bu konuda daha ileri bir eğitim istiyorum. Yani bu konunun her şeyini öğrenmek istiyorum. Mesela egzersizlerin ya da işte emzirmenin, işte o zaman bir eğitim talep edebilirsiniz. Ee, ama hiçbir konuda hiçbir zaman bence kendinizi abi ben bu konuda mükemmelim diye yeterli görmeyin. Çünkü ben bile mesela kendimi her konuda yeterli görmüyorum. Evet iyiyim ama daha iyisi olmak için eğitim alabilirim. Ben de hala eğitimler almaya devam ediyorum. O yüzden gelişmeye de açık olun. Bu sadece sağlık çalışanları ya da işte bir mesleği icra edenler için değil, anneler için de. Annelik konusunda daha bir, daha iyi bir anne olmak için gelişmeye açık olmanız gerekiyor. Sancılarınız sıklaşmaya başladıysa, mesela beş dakikada bir ya da on dakikada bir gelen sancı beş dakikada bire düştüyse, e, sancı süreleriniz uzadıysa, on saniye yirmi saniye çektiğiniz sancıyı bir dakika boyunca çekmeye başladıysanız muhtemelen doğumunuz yaklaştı demektir. Bu durumda hastaneye gidebilirsiniz. E, ara ara gelen sancılarda aslında işte iki üç saatte bir gelen sancılarda hemen hastaneye gitmenize gerek yok. Çünkü bunlar daha çok yalancı sancılar. Düzenli olmayan sancılar yalancı sancılardır. E, sancılarınız düzene girdiğinde, süresi, sıklığı artmaya başladığında hastaneye gidebilirsiniz. Hastaneye gittiğinizde de e, lütfen e, suni sancı verilsin veya verilmesin yatarak geçirmeye çalışmayın o dönemi. O dönemde de yürümeniz, çömelme egzersizleri yapmanız, bir yere tutunmanız, işte sallanmanız, ayakta duracağınız için bunlar yer çekiminden kuvvet alarak bebeğiniz kanala daha rahat iner ve doğumunuz süresi kısalır yani. Yoksa yatarak geçirdiğinizde doğum süresi uzar. Bebeğin işte sancılarla birlikte, ıkınmak, ıkınmakla birlikte kendi kendine gelmesini beklersiniz. Ama bebeğe biraz yardımcı olursanız bu süreyi kısaltmış olursunuz. Bunun yanında da doğumda, gebelikte mutlaka ebe desteği bence almalısınız. Bilmediğiniz şeyleri sadece yaşayarak değil, öncesinden eğitim alarak da öğrenebilirsiniz. Belki uygulamada yaşadığınız kadar olmaz ama en azından sizin için bir öngörü olur aldığınız eğitimler. O yüzden bunları ihmal etmeyin. Herhangi bir çevrenizde eğitim varsa, veriliyorsa, devlet hastanelerinde gebe okulları oluyor, emzirme eğitimleri oluyor. Bunlara katılın. Hem burada kendinize dostluklar edinirsiniz, hem de kafanızdaki soru işaretlerini giderirsiniz. Ya hiçbir şey olmazsa bile bir şey öğrenirsiniz. O yüzden eğitimlere önem verin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yaşadığınız doğum deneyimlerini yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Benimle konuşan gebelerim.
Ekstra söylemek istedikleriniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz videoda like tuşuna da basabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.